Arkadaşlar merhaba. Bugün size Beef Cattle Nutrition Requirements Model iki bin on altı e, rasyon programının e, üzerinde çözdüğüm besi bitirme rasyonunu tanıtmak istiyorum arkadaşlar. Öncelikle bu program e, <clears throat> N R C dediğimiz e, iki binde vardı. O modelin geliştirilmiş son versiyonu iki bin on altıda yayınlandı ve e, verildi e, internet sitelerine. Kitap olarak da yayınlandı. Özellikle bu e, <clears throat> programda verildi. Tabi işte e, The National e, Academy of Science and Engineering Medicine denilen kuruluşun kuruluşa üye olan e, komite tarafından belirlendi ve e, yayınlandı arkadaşlar. Şimdi ben bu yayın üzerinden bir rasyon çözdüm. Onu size anlatmak istiyorum. Şimdi buradan return dediğimiz zaman programın içerisine girdik arkadaşlar. B C R, B C N R M kısaltılmış yani iki bin on altı. E, home kısmı var. Tabi buradan e, öncelikle input kısmına geldiğimiz zaman burada e, neye göre çözeceğimiz rasyonumuzu empirical mı mekanistik mi? Biz empirical'a göre çözüyoruz arkadaşlar. Yani ben öyle solüsyon tipini öyle belirlerim. İşte burada e, unit sistemi metrik olarak belirledim. Yani kilogram. E, feed dediğimiz yani yem <clears throat> çözüm bazı kuru madde bazında arkadaşlar tercih ettim. Yaş bazlı olabilir. Ondan sonra e, hayvanla ilgili burada belirlemeler var arkadaşlar. Burada <clears throat> besi sığırı olduğu için buzağı değil de e, yaşına yol almış dana olarak yearling tercih ediyoruz. Seks olarak da ikinci yani danayı tercih ediyoruz. Boğa, e, düve ve inek olmadığı için. Kondisyon skorumuzu beş olarak, olarak belirledim. Initial body weight diyor ya arkadaşlar, bu e, besi başlangıç, besi bitirme ağırlığı ve e, bu boğanın doğal haldeki tahmini ağırlığını zaten buraya giriyorsunuz. Burada dikkat etmeniz gereken bir diğer noktada işte şu e, breed tip dediğimiz yani Bos Taurus mu, Bos Indicus mu? Bos Taurus dediğimiz bizim seçtiğimiz Bos Indicus dediğimiz hani şu hörgüçlü sığırlar var ya, onlar oluyor. Brahman gibi işte e, sığırları oluşturuyor. Biz Bos Taurus kısmından seçiyoruz. Breeding sistemde şöyle bir şey var arkadaşlar. E, sadece bir ırk mı üzerine çalışıyoruz yoksa melez, ikili melez mi, üçlü melez mi şeklinde belirliyoruz. Ben bir seçtim. Angus'u seçtim arkadaşlar. Bir Angus zaten burada gördüğünüz gibi.
Kodu var zaten. Kodunu giriyorsunuz arkadaşlar. Ha diyeceksiniz ki iki seçseydim. Örneğin iki seçtiğim zaman diğerinde şarole olarak seçtiğim zaman Angus ve şarole kullanma melezlemesi, yani e, melezi ırk üzerinde çalıştığım zaman o ikili ırkın melezini besiye aldığım zaman böyle düşünüyoruz arkadaşlar. Ama ben tek ırk olarak, yani tek e, ırk olarak çalışıyorsam mesela biri seçtiğim zaman Angus seçtim arkadaşlar. Daha sonra işte burada bazı e, özellikler var. Onları üzerinde göstermek istediğim mesela çevre şartlarındaki değişim burada görünüyor arkadaşlar. İşte diğer faktörler, monensin denilen e, kullandığım, kullanmadığım o şekilde. Önemli olan bizim için bir de burada bir buçuk kilo canlı ağırlık artışını tercih ettim günlük. Onu göstermek istedim size şimdi. E, daha sonra arkadaşlar e, yemler kısmına geldiğimiz zaman <clears throat> select kısmı var, tamam mı? Burada seçebiliyorsunuz. Yani burada bir sürü e, o yirmi ikiye kadar size yem seçme imkanı tanıyor. Burada bütün yem ham maddeleri var zaten. Tamam mı arkadaşlar? Buradan seçiyoruz o şekilde. Ayrıca şunu söyleyeyim. Buradan da kendi ham madde e, veya yem olarak girebiliyorsunuz. Besi karma yemi iki tane oluşturmuştum ben denemek için. Bir de vitamin mineralin ön karması var. Onda da şu şekilde değerlerini girdim. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Değerleri burada gördüğünüz gibi kullanmak için. Daha sonra home kısmına geldiğimiz zaman kuru madde bazında çözdüğümü söylemiştim. Burada şunu incelemekteyiz. Burada e, diyetin e, sağlanan kısmı ve ihtiyaç kısmı ve balansı var. Gördüğünüz gibi. E, bizim bir yaşama payı ve büyüme payı ihtiyacımız olduğu, ihtiyaç olduğu için toplam otuz nokta kırk dört diyetten gelen de zaten otuz nokta kırk dört. Daha sonra metabolizm, metabolize olabilir protein <laughs> kısmına geldiğimiz zaman arkadaşlar e, ihtiyaç olarak e, büyüme, şey pardon, yaşama payı ihtiyaç ve büyüme ihtiyacı ikisinin toplamı zaten arkadaşlar. Bu ikisinin arasındaki fark zaten balansı gösteriyor. O da eksi iki nokta üç, çok önemli değil. Ee, başarılı bir rasyon çözdüğümüzü gösteriyor. Şuradan da şöyle söyleyeyim. Yani metabolik enerjiyle günlük canlı ağırlık artışını bir nokta doksan iki tahmin ediliyor. E, mikrobiyal proteinli bir nokta doksan iki, yani dengeli bir rasyon olduğu, metabolize protein, pardon, mikrobiyal e, dengede olduğunu göstermektedir arkadaşlar. Kuru madde e, yemden gelenler istenilen Kuru madde oranlarını gösteriyor arkadaşlar. Ee, ondan sonra diyetimizin özelliği kuru madde elli sekiz, e, e, kaba yem olarak otuz beş, protein olarak yüzde on iki nokta on altı, yağ, ondan sonra işte bu ham kül dediğimiz ondan sonra otuz bir nokta otuz iki N D F lignin oranı falan bu şekilde sıralıyor arkadaşlar. Metabolik enerji olarak da diyetimizdeki metabolik enerji iki nokta altmış dokuz milikal bölü kilogram olarak gözükmekte arkadaşlar. Gözükmektedir arkadaşlar. Daha sonra zaten şurada da e, makro, mikro ve vitamin, mineral ve amino asit arasındaki e, sağlananlar, ihtiyaçlar ve balansı gözükmektedir arkadaşlar zaten. Ha diyeceksiniz ki bu rasyonu çözdüm. üç altmış bir, sıfır otuz beş falan neye göre? Şimdi onu da şu şekilde anlatmak istiyorum. Burada bir program yazılımı var, onu kullanıyorum. Buradan bütün ham maddelerime ait matriksimi oluşturdum. Yani bütün değerlerini girdim, girdim işte. Ham proteini arpa silajı ne kadar? on iki ham protein işte N D F yüzde olarak işte değerleri girdiğimiz zaman buradan da bazı kısıtlar verebiliyorsunuz. Minimum maksimum eşit olmasını istediği kısıtları verebiliyorsunuz. Ve burada da ben şunu düşündüm. Kuru madde benim e, yemimin içerisinde yüzde elliden alta, aşağıda yüzde yetmişten yukarıda olsun istemiyorum. Kaba yem yüzde otuzdan aşağıda ve çok yüzde otuz beşten yukarıda da olsun istemiyorum arkadaşlar. Bu şekilde rasyonumu oluşturdum. Çöz dediğim zaman bu şekilde rasyonumu çözdüm. Gördüğünüz gibi. <clears throat> Rasyonda ne içeriyorsa yazıyor burada zaten kilogram olarak. Bunlar kuru madde bazında arkadaşlar. Unutmayın on iki nokta on beş doksan iki ya zaten on iki nokta on altı idi da e, benim protein e, diğer B C N R M programında da gördüğünüz gibi arkadaşlar. Bu değerleri buraya girdiğiniz zaman bu şekilde oluşuyor arkadaşlar rasyonumuz. Ee, daha sonra şunu söylemek istiyorum. Report kısmına geldiğimiz zaman bunu tabi çıktı olarak alabiliyoruz arkadaşlar. Burada zaten bütün değerleri yazıyor. Ayrıca e, tabii ki kuru madde bazında çözdük ya arkadaşlar. Bunu ne yapıyoruz? Yeni yaş bazda e, rasyonumuzu e, kurduğumuz için yani e, tem karmaya doldurduğumuz için on yetmiş beş, işte sıfır nokta dört yüz on bir, sekiz, sıfır sıfır dört falan filan toplam işte bu değer on dokuz nokta üç yüz elli beş. Bizim kuru madde bazında çözdüğümüz on bir, on bir nokta otuz üç zaten <clears throat> bu şekilde oluşturmuş oluyor arkadaşlar. Burada zaten her şey yazıyor zaten. Diyetin karakteristik özellikleri burada hepsi yazıyor. Proteini işte kaba, kaba yem içeriği, kuru maddesi, yağısı, amkülü, karbonhidratları değerleri, N D F işte lignin, ondan sonra Tahmini ruminal pH değeri, tahmin yani tabi bu. Bu tarz değerler. Ondan sonra kuru madde tüketimleri on bir nokta otuz burada. İşte e, metabolik enerjiden ne kadar kilo artışı sağlayacak, mikrobiyoli protein ne kadar kilo artışı sağlayacak. Hepsi burada yazıyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Ben burada neyi düşündüm arkadaşlar? Bu beş kalem bir, iki, üç, dört, beş kalem ham maddeyi, yani şöyle söyleyebilirim. Ne protein kaynağı kullandım. Yani hani protein kaynağı olacak bir ham madde kullandım. Ne de besi karma yemi kullandım. Burada tamamen arpanın üzerinden oluşturduğum bir rasyon görünmekte arkadaşlar. Ha diyeceksiniz ki e, yani bunları kullanmak zorunda, yani zorunda mıyım? Veya kullanmak kullansam olur mu? Olur veya olmaz. Çok önemli değil. Ben burada kullanmadım. Sonuç olarak şöyle diyebilirim. Home kısmına geldiğimiz zaman yani burada aşağı yukarı proteinden gelen amino asit içeriğinin çoğunun artı pozisyonunda olduğunu, çok büyük eksikliklerin olmadığı görülmekte. Yani e, bu şekilde rasyonumuzu çözüyoruz arkadaşlar. Bu şekilde oluşturuyoruz. Yani ben tamamen şöyle düşündüm. Adamın bir arazisi varsa bu araziye arpa silajı, arpa samanı, arpa tanesini baz alarak, yani arpa üzerinden giderek bir e, arazilerini ekip kullanıp, kullanıp bu şekilde oluşturabileceğini düşünerekten bir yola çıkaraktan bu rasyonu oluşturduk. Tabii bu besi bitirme rasyonu olduğunu da belirtmek isterim. Sonuç olarak besin bitirmede genellikle çok e, yüksek düzeyde protein ihtiyacından ziyade daha çok enerji ihtiyacının daha fazla olduğu bir dönem olduğunu unutmayalım. Ben de zaten ona istinaden bu şekilde rasyonumu kurmuş bulunmaktayım. Arkadaşlar beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. İyi çalışmalar.